Allah'ın Resulü buyurdu ki, ben ilmin ve hikmetin şehriyim, Ali de kapısıdır. Kendine hakim olan ayrıcalık elde eder. Kızdığımda öfkemi ne zaman dindiririm? İntikam almaktan aciz kaldığım ve bana keşke sabretseydin dendiği zaman mı? Yoksa intikam almaya gücüm yettiğinde ve bana keşke affetseydin dendiği zaman mı? Kim nefsini itham edecek konumlara koyarsa onun hakkında kötü zanda bulunanı ayıplamasın. Kim nefsini hesaba çekerse kazançlı olur. Kim ona karşı gafil olursa zarar eder. Kim nefsinin şerrinden korkarsa emniyette olur. İbret alan görür, gören anlar, anlayan bilir. Yalancının hiçbir saygınlığı yoktur. Allah katında en büyük günah, yalanı alışkanlık edinilmiş bir dile sahip olmaktır. Soruya verilen cevap artınca doğru gizli kalmış olur. Gıybet, aciz kimsenin çabasıdır. İsyan ve zulüm, yalan ve iftira insanı dünyada da rezil eder. Sözlerin en kötüsü yalandır.
Yalancı ile konuşmaktan şiddetli şekilde sakın. Görüşmek zorundaysan onaylama ve yalancılığını bilmezlikten gelme. Zira senin dostluğuna kıyacak, yalancı karakterine kıyamayacaktır. Dilsiz ol, yalancı olma. Arkadan çekiştireni dinleyen de çekiştirenin ta kendisidir. Haset ederek rahatlık elde edilmez. İntikam hissi ile efendilik bir arada olmaz. Gösteriş ile sevgi bir araya gelmez. Allah'ın Resulü buyurdu ki: Ey Ali! Musa için Harun neyse sen de benim için osun.